Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine sizlerle çok güzel bir modelin yapılışını anlatacağım arkadaşlar. Bordo renk bir yazmam var arkadaşlar. Bu yazmama beyaz su boncuğu kullandım arkadaşlar. Ben ipe takılı boncukları kullanıyorum arkadaşlar bu modelimize. Parlak boncuktur arkadaşlar. Öncelikle ben modelimizin her iki tarafına dağ modelini yaptım ve şimdilik arasını yapacağız arkadaşlar. Hemen modelimizin yapılışına geçelim inşallah. Öncelikle ipimizi sabitliyoruz. Arada iki tane zülafa bırakarak üçüncüsüne atıyorum. Evet, ipimizi sabitledik arkadaşlar. Hemen içine 5 tane pırpırımızı yapıyoruz. Evet, 5 tane pırpırımızı yaptık arkadaşlar. Hemen baştakinin içine dönüyorum. Ve hepsini üzerinden böyle zürafa yaparak geçiyorum arkadaşlar. Evet, hem yanda yapmış olduğum dağ modelimizin bir ikinci pırpırın içine atıyorum. Ve tekrar dönüyorum aynı zülafanın içine. Ve ben burada bir tane boncuğumuzu alıyorum. Aynı zülafanın içine atıyorum. Tekrar diğer zülafalarımı yapıyorum. Ve tekrar burada bir tane boncuğumuzu alıyorum.
Ve tekrar zülafalarımı yapıyorum. Tekrar burada bir tane daha boncuk alıyorum. Ve tekrar burada bir tane daha zülafamızı yapıyoruz. Ve tekrar boncuğumuzu alıyoruz. Evet arkadaşlar. Hemen diğerini de yapıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde. Evet, hemen diğerini de yaptım arkadaşlar. İkisini aynı şekilde arkadaşlar. Hemen ipimizi bağlıyoruz. Birinci pırpır değil arkadaşlar, ikincisine bağlıyorum. Ve hemen yapmış olduğum küçük dağ modellerin ortasına atıyorum. Ve aynı şekilde diğerine geçiyorum. Hemen bir ikinci pırpırımızı atıyorum. Evet, modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Hemen boş bir zülafa yapıyorum. Ve hemen içine bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Evet, bir tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane de arada boş zülafamızı yapıyoruz. Toplamda içine 8 tane pırpırımız olacak.
Evet, toplamda 8 tane pırpırımız oldu. Hemen ikincisine geçiyorum. Bunu da aynı şekilde 8 tane pırpırımız olacak. Ve burada da toplamda 8 tane yaptım arkadaşlar. Hemen üçüncüsüne geçiyorum.
Evet arkadaşlar, sondakini de yaptım. Hemen birinci pırpıra dönüyorum. Tekrar ikincisine atıyorum. Ve yazmamı elimde çeviriyorum arkadaşlar. Hemen baştaki pırpırın içine atıyorum. Ve tekrar zülafamızın içine dönüyorum. Ve ben burada iki tane pırpır yapıyorum. Ve tekrar diğer pırpırımızı atıyorum. Ve tekrar zülafanın içine dönüyorum. Arada zülafa bırakmadan arkadaşlar. Tekrar burada bir tane pırpır yapıyorum. Ve tekrar diğerine geçiyorum. Bütün pırpırlardan aynı işlemi yapıyorum. Tekrar dönüyorum. Evet arkadaşlar, son sıramızı da bitirdim arkadaşlar. Modelimiz bu şekil. Hemen burada bir zülafa yapıyorum. Tekrar zülafamın içine dönüyorum. Ve burada bir tane boncuğumuzu alıyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Ve zülafamızın içine dönüyorum. Tekrar burada bir tane daha boncuk aldım. Tekrar bir tane daha zülafa yaptım. Ve son sıramız arkadaşlar, hepsini aynı şekilde yapıyoruz. Boncuklarımızı diziyoruz.
Hemen bir zülafa daha yapıyorum. Boncuğumuzu aldım. Ve son boncuğumuzu alıyoruz. Evet arkadaşlar, ben modelimizi tamamladım. Modelimizi tamamladım arkadaşlar. Modelimiz çok güzel ve gösterişli bir model oldu arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bordo renk yazmaya harika bir model oldu arkadaşlar. İnşallah siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.